Hello Ri. Bugün birlikte nohut tava yapacağız. Nerede gördüm? <laughs> Tabii ki de nefis yemek tariflerinde gördüm. Şimdi sizi şuraya yerleştiriyorum. Malzemelerden falan bahsedeceğim. Birçok şey. Şimdi sadece şu an çok basit olan biber doğrama, domates vesaire bunları yapacağız. İşte biraz haşlanmış nohutumuz var. Onlarla bir çok basit bir yemek yapacağız. Zaten en son size yemeğimin ana hatlarını göstereceğim. La bunu 10 saat bu kız niye anlattı falan diyebilirsiniz ama buradaki amacımız bizim sohbet muhabbet tatlım. Şimdi sizi güzel yerleştirebildim mi bilmiyorum ki. Şöyle mi yapsam? Başaramadım. Başaracağız be abi. Umarım bir gün başaracağız. Ne zaman bilmiyorum. Belki bir gün böyle çok ünlü olduğumda kocaman bir şey alırım böyle. Dev kamera falan. <laughs> Dev kameraya ihtiyaç olmayabilir. I don't know. Bilmiyorum neye ihtiyaç var. Siz belirleyebilirsiniz. Neyse işte böyle biraz yaparken dikkatli olun. Sonra anneniz sizi çok sevmesin. Babanız falan çok sevmesin. Bazen çok sevilmek iyi değildir. Siz anladınız. Kapış? <laughs> Hello dedim mi ben size girerken? Hello free. He? Oldu bence. Çok güzel oldu. Burada şimdi siz yorum yapacaksınız. Diyeceksiniz ki abla senle şu videoları çekelim. Mesela bir şey isteyeceksiniz. Biz o videoları çekeceğiz sizinle sürekli. Ben sizi nereye yerleştireceğim tam emin olamadığım için. Heh. Oldu be. Çok güzel oldu. Ben şimdi aşağıda bunları yaparken biraz da sizinle sohbet edeceğiz. Öyle. Normalde ben Instagram'da canlı yayın açıyordum ama artık YouTube'a çok yöneldim. YouTube bence çok kitlesel olarak iyi bir yer. O yüzden buradan devam edeceğiz. <laughs> Sizi salladığım için özür dilerim. Öncelikle. Sallanıyoruz. Arkadaşlar tövbe estağfurullah. Özür dilerim. Yani bu konu hakkında duyarlı olan insanlardan özür diliyorum şu anda. Yüzüm hala şiş, farkında mısınız bilmem ama umarım farkında <laughs> değilsinizdir. Çünkü gülerken dudağım şu tarafa <laughs> yamuluyor. Bura böyle şiş olduğu için böyle. Tövbe estağfurullah. Karagül'deki Asım gibi falan oldum yani. Allah'ım affetsin. Tövbe haşa. Bir de havalar çok sıcak değil mi ya? Piştim. Piştim. Eve geldik abi. Evde çok sıcak. Dedim ki hani Konya belki Ankara'dan daha soğuk olabilir.
Öyle işte. Birazdan sizden diyeceğim ki aşağıya en sevdiğiniz yemekleri atın. Tamam mı? En sevdiğiniz yemekler şöyle olacak. Mesela bu yayını izledikten sonra insanlar aha ben bugün bunu pişireyim falan diyecek. 10 saat o gün ne pişireceğini düşünmeyecek. Çünkü bence o gün ne pişireceğini düşünmek çok zor bir şey. Özellikle annelerimiz için çok zor. Kadın artık sıkılıyor, anladın mı? Ne yapacağını falan şaşırıyor. Yani ben evet her gün yemek yapabilen bir insan değilim yani. Ben yemek yapmıyorum. Atıştırıyorum genel anlamda. İşte peynirli yumurta yapıyorum bir gün. Bir gün salamlı yumurta yapıyorum. Bir gün sucuk bulursam sucuklu yumurta yapıyorum. Bulursam tabii bunları da. Çünkü sonuçta zengin değiliz yani. Neyse, zenginiz. Çok zenginiz. Başarı. Bakın arkadaşlar. Bugünlerde ne öğrendim biliyor musunuz mu? Evrende olumsuz hiçbir şeyin karşılığı yokmuş. Yani olumsuz cümle kurmayın. Kuracağınız şey, istediğiniz şeyleri daima olumlu bir şekilde isteyin. Ne gibi mesela? Diyelim ki işte ya ben kilo almak istemiyorum. Değil. Değil, bu değil. Ya ben zayıflamak istiyorum. Yani istediğiniz şey dile getirin. Miyorum yok. Yapmıyorum yok. Tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi ben bu sırada tabii ki de biberlerimi doğruyorum aşkolar. Biberlerimi azıcık doğrayayım. Domatese geçince yine konuşuruz. Kapatıyorum. Şimdi sıra domateslerimizi kabuklarından ayırmakta. Ya domates kabuğunu soymaktan nefret falan ediyorum yani. Bence domates kabuksuz falan satılsın. Ya o nasıl oluyor? O nasıl oluyor bilmiyorum ama bence yakında o da çıkacak. Kabuksuz domates. Yüksek ihtimal. Bak bunu ben düşünebiliyorsam abicim, bunu insanlık düşünür. Sonra da ne yapar biliyor musun? Mesela zaten domatesin tanesi şu an kaç lira bilmiyorum da. İşte 5 liraysa uyduruyorum. O zaman diyecek ki 20 lira. Elini körü. 20 lira. Hı. Neyse şimdi kötü kelime kullanmayacağım. Böyle işte arkadaşlar. Biliyorum bazen bana kızıyorsunuz. Abla niye böyle konuşuyorsun diyorsunuz. Ama bence beni tanıyan insanlar benim neden böyle konuştuğumu anlayabilirler. Değil mi? Hı, bakın benim gıdıkım var. Benim biraz gıdığım falan da var. Tabii. Sivilcelerim var falan. Domatesten buraya nasıl geldik hiçbir fikrim yok. Eskiden ben ne yapardım biliyor musunuz? İşte internetten sivilce geçirmek için bazı peelingler falan yaparlardı ya, doğal olanından. Çünkü ben doğala bayağı düşkün bir insanım. Hani mesela hasta falan olduğumda, özellikle başım ağrıdığında bilmem ne, Yani doğal yöntemlerle geçirmeye çalışırım. Işıktan uzak dururum. İşte telefona bakmaktan çekilirim falan filan. Ağrı kesici en sonki meseledir benim için. Ya da boğazım ağrıdığı zaman direkt limonu kabuğuyla falan yerim ki geçsin, benim ilaca ihtiyacım kalmasın. O zamanlarda böyle zamanlarımdı ve domatesin içinde salisilik asit olduğu söyleniliyordu ve salisilik asit de leke gidermede bayağı başarılı bir şey. Bir tane oğlan çocuğu vardı, hatta YouTube'da videoları falan vardı. Böyle domatesi böyle yüzüne sürüyordu. Böyle. Ama yani <laughs> bu nimet ya. Yapmayın öyle şeyler. Yani şimdi yapabileceğiniz max şey şu olsun. Hani salatalığın işte kabuğunu soyarken şöyle göz altlarınıza falan koyarsınız. Bence o güzel bir şey. Onu yapın. Yani onu yapın, anladın mı? Ama yazık ya, şunu melemen falan yapın ya. Sinirimi bozmayın benim. Öyle videolarda çekip durmayın. İnsanları kandırmayın. <laughs> Bu da böyle bir sinir krizi geçirme anımda. Öyle aşkolar. Domatesi soyayım. Sonra soğana geçeceğiz. Evet, soğanımızı doğrayacağız. Şimdi soğanı böyle böyle dileceğiz sadece, bu kadar. Yani minik minik. Ben yanlış mı kestim? Ya az kesecektim. Dur bir dakika. Şöyle kessem. Yok, doğru kestim, tamam. Bunu böyle böyle yapıp ayıracağım. Evet, tamam. Oldu. O. <laughs> Şöyle yapacağız ya. Aynen. Bunu yaptın ya. Bunu yaptıktan sonra şu kısımlarını şöyle şöyle ayıracağım. Heh, tamam. Tamam, bu. Doğru yaptım. Ya benim aklımı niye karıştırıyorsunuz? Bak şöyle olacak şimdi. Sonra ben bunları alacağım, böyle buraya atacağım. Tamam mı? Birazdan ağlarsam da bilin ki <laughs> çok üzülmüşümdür, o yüzden ağlıyorumdur yani. Asla soğanla alakası yok. Neyse, komik değildi biliyorum. Zaten bana hep şey diyorsun. Abla komik değilsin. Biliyorum. Komik değilim. Ama bazen komik olmak için yapmıyorum ki bunları. Kendimi eğlendirmek için yapıyorum. Mesela kendim eğlenirken belki siz de eğlenirsiniz diye o şeyleri paylaşıyorum. Eğlenmeye de bilirsiniz. İzlemeye de bilirsiniz. Öyle bir şey. Yani bizimkisi de. İşte. Bir de şey mevzusu var ya, hani bu soğanın şu zarı. Bu zarını yememe mevzusu var bir de. Yemeyin bunu. Yani bu zararlı yem, bu ağacın dalını bile, hani ağacın gövdesini bile çürütebilecek bir şey. Hatta bununla ilgili bir şey vardı. İki tane çoban vardı. Çobanlara böyle sadece soğan ve ekmek veriliyordu. Bir tanesi soğanı böyle kabuğuyla yiyordu. Bir tanesi de kabuksuz yiyordu. Yani kabuğu dediğim o içindeki şu az önceki zarı. Zarlı yiyordu. Bir de zarsız yiyordu.
Onu zarsız yiyen her geçen gün daha da güçlenerek çalışıyordu. Zarlı yiyen ise bir zaman sonra ölmüş müydü? Öyle bir şeydi. Dikkat edin. Soğanın zarını yemiyorsunuz. Öyle. Kapış. Şimdi yemeğimizin son kısmına gelmek üzereyiz. Şimdi az önceki doğradıklarımız bunlar. İçine haşlanmış nohutum var. Onu dökeceğim. Haşlanmış nohutum da burada. Önceden haşlayıp buzluğa koyabilirsiniz. Çok pratik olur böylelikle. <laughs> Kabım umarım çok küçük gelmez. Kabım çok küçük gelirse yemek elimde patlar. Gelmedi gibi ya. Gelmedi. İçine baharat atacağız. Sonra çok müthiş bir yemek olacak. Ya daha ne istiyorsun, anlatabiliyor muyum? Bir yemek kaşığı domates salçası. Hop. Sonra bir tatlı kaşığı kadar isot. Tabii ben biraz göz kararı katacağım çünkü tatlı kaşığı şu an yok. Biraz karabiber. Karabiberimizin kaşığı varmış aslında, ona bakabiliriz. Ya bu da bir çay kaşığına bedel bir şey olabilir. Ondan sonra şuna bakayım. Bu da kırmızı biber. Tam kırmızı değil de renk versin diye. Bundan da bir tatlı kaşığıyla bir çay kaşığı arası bir şey. Yani bence göz kararı daha iyi olur. Tuz azıcık kapağını açıp döksem daha iyi. Bakayım. Aman bu sert tuz ama zaten pişecek. Bunu iyice karıştıracağız. Üstüne de 3-4 diş sarımsak. Arkadaşlar ben yemeğimi fırına koydum. Ondan sonra pişiyor şu anda. Gayet güzel bir yemek oldu. Sizinle hazırladığım için bence daha güzel olmuş olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.